Evet Zeki Başkanım, UFYD'nin genel toplantısına katıldınız. Görüşlerinizi alabilir miyiz efendim?
Sektör derneklerimiz bizim için, sektörümüz için son derece önemli. Fuarcılık sektörünün en önemli derneklerinden bir tanesi de Uluslararası Fuar Yapımcıları Derneği. Bugün yapılan genel kuruluna bizler de davet. Biz de bu davete icabet etmek suretiyle sektördeki birlikteliğimizi daha da perçinlemek istedik. Ben bu genel kurulun Uluslararası Fuar Yapımcıları Derneği'ne ve üyelerine ve sektörümüze, ülkemize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Önemli olan böyle bir genel kurulda diğer dernek başkanlarımızın da yer almış olması. Fuarcılık Sektörü Dernekler Platformu'nun da bu kuruluş aşaması bir hayli eski olmasına rağmen yeniden canlanmış olmasından son derece mutluyum. Fuarcılık Sektörü Dernekler Platformu olarak 4 dernek bir platform oluşturduk ve sektör sorunlarını dile getirmek için bir araya geldik. 5. bir derneğimiz Yurtdışı Fuar Yapımcıları Derneği de bizim platformumuza dahil olmak suretiyle platforma üye dernek sayısı 5'e çıkmış olacak. Fuarcılık sektörünün içinde bulunmuş olduğu sıkıntılar, olması gerekenler, yanlış olanlar, doğrular, yeni projeler, yeni öneriler hepsi yeni dönem içerisinde gerçekleşebilecek olan şeyler. 2024 yılı içerisinde bu platformu Ankara'da temsil etmek suretiyle platformumuzun almış olduğu kararları gerek Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ne gerek Ticaret Bakanlığımıza ve ilgili bakanlıklara iletilmesini sağlamak üzere sık sık bir araya geleceğiz başkanlarımızla birlikte. Gelecekte bir çalıştay da yapmak suretiyle sektörümüzün yeniden yapılanmasını günün şartlarına uygun olarak yeni yüzyıla yeni bir yapı ile girmemiz gerektiğine inanıyoruz ve 2024 yılının da buna bir vesile olacağını, 100. yılı tamamlayan 101. yıla girdiğimiz bu dönemde yeni şeyler konuşmak, yeni şeyler yapmak, yeni duruma uyum sağlayacak bir fuarcılık sektörünü planlamak gerekecek. Bunun için mücadele edeceğiz. Ben tekrar sizlere de böyle bir program için katkı vermenizden dolayı teşekkür ederim.